Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere müthiş bir e, değişik, hatta müthiş değişik bir tarif vereceğim. Bu tarifle kısa sürede birçok sorununuzdan, özellikle bağırsak problemlerinizden, hemoroid problemlerinizden ve e, vücudunuzda atılamayan o fazla yağlardan kısa sürede kurtulabileceksiniz. Lütfen videomu dikkatli bir şekilde dinlemeye özen gösterin arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere bahsetmek istediğim besin arkadaşlar zeytin. Biz bugün çok farklı bir teknik ile zeytinin e, nasıl kullanılırsak kilo verebileceğimizden bahsedeceğiz. Zeytinin öncelikle sizlere faydalarını bahsetmek istiyorum ancak bugün sizlere bahsetmek istediğim aslında zeytin değil, zeytinin içerisindeki arkadaşlar zeytin çekirdeği olacak. Bugün zeytin çekirdeğinin faydalarından ve nasıl kullanırsak kilo verebileceğimizden bahsedeceğiz. Zeytin çekirdeği arkadaşlar midenin ve bağırsakların rahatlamasını sağlayarak kabızlık sorununu ortadan kaldırır. Basur olarak bilinen hemoroid rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılır ki ben bunu daha önce tedavisini kendim birebir uyguladım ve çok faydasını gördüm arkadaşlar. Günde bu diyetimizde, bu tarifimizde günde sadece beş veya altı adet zeytin çekirdeği yutarak aslında kısa sürede sağlığımıza kavuşabiliriz ve fazla kilolarımızdan kurtulabiliriz. Kanserojen hücre oluşumu riskini azaltır çekirdeği arkadaşlar ve vücudumuzun daha dirençli bir hale gelmesini sağlayacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar zeytin çekirdeği yutmak mide asidini düzenleyerek mide yanması gibi problemleri giderir. Günde belirli bir miktar yutulan zeytinler arkadaşlar ülser ve gastrit gibi hastalıkları da tedavi eder. Hemoroid gibi hastalıklara sahip kişilerin yaralarının parçalanmamasını sağlar ve tedavi eder arkadaşlar. Düzenli olarak tüketildiği takdirde kanser hücresinin oluşumunu da tamamıyla önleyecektir. Şimdi arkadaşlar sizlere aslında bu videoda bahsetmek istediğim benim şu. Ben yaklaşık arkadaşlar on iki sene kadar önce çok ciddi bir hemoroid sorunu yaşamıştım ve çok da fazla bu sorundan ötürü kilo almıştım. Daha sonrasında benim çok özel bir Rus doktorum vardı ve bana bu mucize besini anlattı ve ben yaklaşık dört ay kadar kısa bir süre içerisinde on yedi kilo kadar bir kilo vermiştim ve bu hemoroid problemimden de kurtulmuştum arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Aslında uygulanışı çok basit. Günde bir defa bir e, öğünden önce, yani kahvaltı öğünden, akşam öğünden ya da öğle yemeğinden önce yaklaşık beş adet, şöyle beş adet arkadaşlar zeytinin sadece çekirdeğini arkadaşlar, beş adet zeytinin çekirdeğini hemen şöyle hemen de çıkartayım sizlere. iki, üç. Zeytini de tabii ki de yiyebilirsiniz. Ancak bizim burada kullanmamız gereken zeytinin bilhassa çekirdeği olacak arkadaşlar. Gerçekten zeytinin çekirdeğinde herkes çöpe atıyor ama bundan sonra eminim ki artık asla çöpe atmayacaksınız arkadaşlar. Şöyle hemen zeytin çekirdeğimizin arkadaşlar bir tane zeytin çekirdeğini alıyoruz ve yutuyoruz. Hemen ardından arkadaşlar bir bardak su içiyoruz. Daha sonrasında diğer zeytini, diğer zeytini ve diğer zeytini yutuyoruz. Bir günde yaklaşık beş adet zeytini yutuyoruz ve arkadaşlar bir gün içerisinde zaten diğer öğüne kadar metabolizmamızı inanılmaz derecede hızlandıracaktır bu arkadaşlar. Sizler zaten birebir kendi gözlerinizle de göreceksiniz. Ve ardından kilo vermeye başlayacaksınız. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizler arkadaşlar kabızlık sorunu yaşıyorsanız eğer asla kilo veremezsiniz. Ancak bu zeytin çekirdekleriyle kabızlık sorununuz ortadan kalkacağı için kısa sürede kilo vermeye başlayacaksınız. Bunun yanı sıra söylediğim gibi basur, hemoroid problemlerinizi de yok edeceksiniz. Mide asidine, dediğim gibi ülserinize, her şeyinize inanılmaz derecede iyi gelecektir arkadaşlar. Deneyin zaten e, farkı hemen göreceksiniz. Hiçbir zararı yok. Zaten faydalarını sizlere anlattım. Normalde böyle çok şey yapıyorlar. Hani ben bunu bazı arkadaşlarıma da söylüyorum. Saçmalama, zeytin çekirdeği yutulur mu falan diyorlar. Zararlı diye düşünüyorsunuz ama midemiz arkadaşlar zeytin çekirdeğini çok kısa sürede e, eritiyor ve midemizin asitiyle bu zeytin çekirdeği çok kolay bir şekilde eriyor ve harika bir şekilde metabolizmamızı hızlandırıyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi yapımı da inanılmaz basit. Deneyin bakın, faydalarını kendiniz birebir şahit olacaksınız ve göreceksiniz. Lütfen deneyenler bana yorum olarak yazsınlar arkadaşlar. Gerçekten sizlerde de etkilerini merak ediyorum. Söylediğim gibi hemoroid probleminiz varsa ikinci günden itibaren basurunuza ciddi derecede bir geçme göreceksinizdir ki ben bunu birebir yaşadım. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.